Porsuk Havzası Koruma Özel Hükümleri tartışmaları devam ediyor. Yeni Kütahya Gazetesi Yönetim Kurulu Başkanı ve köşe yazarı Mehmet YAYLIOĞLU gazetedeki yazısında Porsuk Havzası konusunu ele aldı. YAYLIOĞLU yazısında yaşanan tartışmaları 1. Porsuk Su Savaşı olarak değerlendirdi. Yaylıoğlu'nun yazısı ise şöyle: Porsuk Havzası koruma özel hükümleri konusu resmen su savaşına döndü. Hani ileride savaşanların sebebi su yüzünden olacak diyorlar ya, bence durum aynen bu. Ağlaya ağlaya her istediklerini alan Eskişehirliler şimdi de Porsuk'umuzu elimizden almaya çalışıyor. Böyle giderse de alacak gibiler. Çünkü ters psikolojiyle yakınmaya ve mağdur rolü oynamaya bayılıyorlar. Bu sayede hep kazanan kendileri olmuştur. 1970'li yıllardan beri Porsuk'ta gözü olan Eskişehir artık durumu ciddileştirmiş, devlet eliyle istediğini elde etme haline kadar getirmiştir durumu. Porsuk suyunun Eskişehir'in girişindeki kirlilik oranıyla Eskişehir'den çıkışı arasında oran incelenirse görülecektir ki Porsuk suyunu Eskişehir kirletiyor. Ayrıca bu su içme suyu olarak kullanılmadığı halde içme suyu olarak gösterilmesi aynı bir siyaset parçası. Bize içme suyu diye yutturmak istedikleri suyu suni deniz dedikleri plajda kullanıyorlar. Ben kendim bildim bileli Eskişehir içme ve kullanma suyu olarak Kalabak suyu kullanıyor. Onu da geçtim. Porsuk'tan Eskişehir'e gelen suyu o kirlilikten sadece bir arıtmayla şebekeye verseler kullanma suyu olarak gayet rahat kullanırlar. İki şehir arasındaki siyasi kavgayı Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen tırmandırmaktadır. Oysa ki bu özel hükümlerin çalıştaylarında her iki ilin ani menfaatlerini korumuş olsaydı ne güzel olurdu. Zaten bu özel hükümlerin yapılmasını isteyen Kütahya Ticaret ve Sanayi Odası'dır. İyi ki de istemiş. Yoksa bu iş siyasete kalsaydı itiraz bile edemeyecektik. KÜTSO'nun Ekofirm firması ile ortaklaşa hazırladığı 21 sayfalık itirazı gerekçesi dosyasını okuyan herkes ne demek istediğimi anlar. Sosyal medyada bu işi sıkı sıkıya takip eden Kütahya Panorama grubunu kutluyorum. O grubu saçma sapan yaftalar yapıştırmak isteyen küçük beyinleri de Kütahya halkına havale ediyorum. Onlar gereğini yapar. Eskişehir'e de bir sözüm var. Yunus Emre Hazretleri gibi sevgi timsali bir yürek, odun pazarında meftun olan Sadık Efendi Aziz gibi büyük bir veliullah'ın memleketinde yakışmıyor bu yaptıklarınız.